Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Evet, bu video Simurg hep ekslere, hep ekslere çekiyorsun. Neden böyle ilişkisi olanlar, flörtözler, nişanlılar? Ne olacak? Ya da benim bir ilişkim var, nereye gidecek? Ona neden çekmiyorsun? Dediler ve ben de sizi kırmadım. Hemen dedim ki siz üzülmeyin, ben sizin için de bir video çekerim. Evet, flörtözler, nişanlılar, yeni ilişkiye başlayanlar, bir ilişkisi olanlar. Bu ilişki nereye gider? Biz ne yaşayacağız? Bir ayrılıp bir küsüyor musunuz? Ya da ilişkimiz var ama ne olduğunu ben de anlayamıyorum. Bu ilişki ne olacak diyor musunuz? Evet, benim bir ilişkim var ama nereye gidecek bu ilişki diyorsan haydi bu video senin için. Tabii iki destemle geldim. Desteni de kendin seçiyorsun. Birinci destem ve ikinci destem. Onu düşün. Kararını ver. Kim için? Abone olan, olmadıysan hemen ol. Olacak, takip eden, edecek. <laughs> Biz genelde takip lafı kullanıyoruz ya. Beğenen ve yorum atan herkes için. Hatta şimdiden diyorum ki bu videonun altına daha desteni gördün. Onun baş harfini yaz ki bu enerjiye sen de dahil ol. Birinci deste ve ikinci deste. Onu düşün. Ya da Simurg ben de iki kişi var diyorsan biri o biri o olsun. <laughs> Belki iki kişiyle konuşuyorsun, karar veremiyorsun. O da olur. Desteni seçtiğini umuyorum. Haydi. Birinci destemiz bu. Alalım. Şimdi zamansız zamana niyet alıyorum bu videoyu. Sen bu videoyu ne zaman izliyorsan o zaman geçerli. Aklınızdaki kişiyle, flörtünüzle, nişanlınızla, işte ilişkiniz olan, yazıştığınız, konuştuğunuz, işte sevgili olacak mısınız, nişanlıysanız evlenecek misiniz, bu ilişki ya da ne olacak diyorsan yakın olası gelecekte onun ismini 3 kez söyle. Onun bilinçaltında sana neler söylemek istiyor? Haydi bakalım. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum diyor. Kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki diyor. Evet.
Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor. Şu anda şöyle görüyorum. Bu desteği seçenler biraz aranız soğuk olabilir. Evet, bir ilişkim var ama bir yazıyor bir yazmıyor gibi geldi bana. Sanki biraz değerinizi kıymetinizi bilmemiş gibi duruyor ama emin olun o bilinçaltı hep sizden yana. Tamam. Hadi bakalım onun üç kez ismini söyle. O aklınızdaki kişiyle flörtünüz, kalbiniz, aşkınız, nişanlınız, sözünüz ya da artık ne olmasını istiyorsunuz? Hayatınızdaki o kişiyle yakın olası gelecekte neler var? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göstersin, ışık olsun. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu insanların laflarına, sözlerine çok takılıyor. Ay böyle bilinmezliğe sokuyor. Hani bilinçaltında ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum, kimse senin gibi olmayacak dedi ya. Sanki böyle ilişkinizi biraz soğukluk gibi görüyorsunuz ya, sebebi bu çevresindeki arkadaşları olabilir, akrabaları olabilir, dostları olabilir. Ve bunu biraz kafaya takıyor. Geçmişinize de takılabilir. Sakın geçmişinizi anlatmayın. Böyle bir belirsizlik var, bir soğukluk olabilir. Kendini biraz geriye çekmiş hissedebilirsiniz bu zamanda. Hissedebilirsiniz. Çünkü onun belli başlı planları da var. Bu biraz ketum. Gizemli ketum. Bir de dik. Diyecek ki benim dediğim olsun. Boğa burcu, balık, akrep, ateş grubu çıktı. Ama merak etme, duygusal adımlar atacak. Kimseyi takmayacak bu. Ay sıkıntı yapma. Ay gümbür gümbür geliyor. Hem duygusal hem tutkulu. Bu kaotik durumdan çıkacak. Birazcık zaman ver. Bak beşli vakitler. Şimdi ben Mayıs'ta çekiyorum ya. Ya da böyle bir durumdaysan böyle hiç şey yapma. Çünkü bu yaptığı yanlış olduğunu anlayacak. Seni çok güzel görüyor. Seni harika geliyor. 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç. Ah eksleri soranlar olsaydı diyecektim, geri dönüyorsun. Üçlü vakitlerde bir şey olacak. Ne olacak diyorum. Şeytan kartı. Şeytan kartı bize bağımlılıktır, takıntıdır, şehvettir. Yani bu insan senden asla vazgeçemeyecek bir insan. Ama dikkat et, ayrılabilirsin diyor. Hey, ay oyun mu var, yalan mı var, dolan mı var, bir öfke var. Hey, ama merak etme. Zaten Simurg böyle hissediyorum birileri var diyorsan ay sakın şey yapma.
Ondan mı bu senin gibi kimse olmayacak dedi. Bir nane limon mu yedi bu? Ama merak etme, o istediğin haberler olacak. Çünkü bu senden vazgeçemeyecek. Bir de maddi problemleri var bu insanın. Bununla ilgili yeni bir sayfa, bir adım olacak. Ay, bunu seçenler. Abo. Bak bir şey söyleyeyim mi? İhanetten şüpheleniyorsan ilişkinizi etkileyen bir üçüncü kişi var diyorum. Belki ondan sonra mı sana bu bir dilek hakkım olsun diyecek. Ay dur bakayım. Dayanamadım, çek. Ay sen belki de bir şeyler hissediyorsun, biliyorsun. Bunun tartışmasını yaptın. Belki artık ümidin kalmadı. Ay bu evlenmiş ayrılmış olabilir. Şüphelerim var, kuşkularım var. Ay Simurg. Bu da inat gurur yapmış. Ay ben bu videoyu çekmesem mi? Bir karar verecek. Bu üçüncü kişilerle senin aranda bir karar verecek. Senden yana. Of, çekmese miydim? Zaten diyor ki bir dilek hakkım olsaydı senden yana kullanırdım. Bu seninle tekrardan vereceği kararla, bak araya kimler girerse girsin. Anası girsin, eski sevgilisi girsin, eski karısı girsin. Ya da işte evli de olabilir. Değil mi? İlişkin var, evli de olabilir. Kaotik bir şeyler de olabilir. Sen onu kaybettin diye bir de hissedebilirsin. Hiç merak etme, bu senden yana. O üçlü vakitlerde sana gelecek. 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde bu her şeyini, bak ne yaşarsanız yaşayın, senin için savaşacak, senden yana olacak diyorum. Ay çok üzüldüm. Ama yani biraz sıkıntılı deste. Rüyalarına bak. Rüyaların senin rehberci rüyalar. Zamana bırak. Ne dedim? Zaman dedim. Zaman sizin en güzel ilacınız. Ve bu konuda da bir adım at diyor. Bir kart daha seçeceğim. Dileğin oldu. Ay üzülme. Evlilik mi al sana. Barışmak mı al sana. Ben miyim al sana. Üçüncü kişiler kış kış mı al sana. Olacak. Oldu, oldu, oldu diyorum. Aranızdaki tüm problemler, kişiler ne varsa hepsini def edeceksin. Zamanı bırak bebeğim. Hepsi olacak. Bu insan senin değerini, kıymetini alacak. Son mesaj kartımda, evren kartında da onunla ilgili ne dileğin varsa oldu.
Ama siyah deste seçenler, bir şey söyleyeceğim. Mutlaka bana danışmanlık al. Yine içime sinmese de danışmanlık al çünkü çok bir entrika dolusunuz. Haydi ikinci desteği seçenler. Aklındaki kişiyi üç kez söyle. O aklınızdaki kişiler size ne söylemek ister? Kartlarım en doğru bir şekilde bana yol göstersin, ışık olsun. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. İlişkinize kıskanmayın. Tek istediğim şey sensin diyor. Oo, aşk kokusu mu var? Ah, sana çok aşığım diyor. Au, diyoruz biz de. Oldu oldu diyoruz. <laughs> Ay ne güzel. Kıskanma. Kıskanma. Sana zaten aşık bu. <laughs> Kızdırma beni. Hadi bakalım. Evet, bilinçaltında tek istediği şey sensin ve sana çok aşık ama kıskanma diyor. Hadi onun ismini üç kez söyle. Bakalım yakın olsa gelecekte ne olacaksın? Bak birinci desteği seçenler biraz dırt olduk. İkinci desteği seçenler, o aklındaki sevdiceğini neler yaşayacaksın? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Ay ya, duygusal adımlar, duygusal sayfalar. O beklediğin haberler, umduğun şeyler. Evlenmek. <laughs> Sonunda evlilik kartımız çıktı. Evleneceksiniz arkadaşlar. Bunu çok istiyorsun. O da bunu çok düşünüyor, çok istiyor ve bir karara veriyorsunuz. Bir karar olarak alacaksınız. İlahi adalet, dengeler sizden yana olacak. Önünüzü göremediğiniz bir takım problemler de olsa, biraz maddi sorunlar da olsa bunu aşacaksınız. Bu çünkü çok kararlı, çok inatçı bir karakter. Aranızdaki bağ çok kuvvetli. Ay burç vereyim mi? Yengeç aslan çıktı. Su grubumda var ama bir akrep var. Bak akrep, boğa, aslanlar. Daha çok sizdesiniz. Zaten o senin kaderin diyor. O senin kaderin diyor. Tutkuyla geleceğim diyor. Hep yeni bir sayfa olarak ve sana dair diyor ki evleneceğim diyor. Tutkuyla evlilik var. Evlilik kartım var. Ve diyor ki Söz, nişan, düğün var. Söz, düğün, nişan, evlilik var. Bu desteği seçenler. Simurg, bir sesler duydum. Almadıkları neler? 3 tane almadığım var arkadaşlar. Bakın 3 tane almadığım var. Niye kabul etmedim biliyor musunuz? Sizden ötürü olduğu için. Bu desteleri kabul etmedim. Ben size uyarı vereceğim. Bak bu senin kaderin. Bu sana karşı tutkulu, arzulu. Zaten evlilik de var, söz, nişan da var. Nişanlılar evlenecek. Yalnız kuzum kafanı karıştırma. Yarım bırakma. Ket vurma. Bak bu insanla ilgili şüphelerini bırak. Yani şu kıskançlıklarını bırak. Bırak o kıskançlığı. Kimse yok arada. Kimse yok. Sen böyle yarım kalmışsın. Böyle soğuksun. Böyle yalan mı var? Şüphelisin. Kafan karışık. Geç. At bunları kenara. Adam sana aşık. Yapma kuzum. Sen böyle yaptıkça onu öfkelendiriyorsun. Sana ego çalıştırıyor. Bunu yapma. O yüzden onları almıyorum. Neleri alıyorum? 10 gün, 10 hafta, 10 ay. Ya da 10. ayda söz, nişan, düğünü alıyorum. Bu şeylerden çık. Travmatik olaylardan. <laughs> Bu arada balık, akrep grubu var. Su grubu çok var. Boğa var, aslan var, yengeç var. Bilgin olsun. Işık işçisi ol. O kıskançlıkları def et. İçindeki sesi dinle. Sen bu yolu iyi biliyorsun diyor. Önderlik et. Biraz da ki evlenelim. Aa, çocuk göster ona. Yeni yollar araştır. Biraz kendini toparla. Ve ona birazcık inan. İnan ki yolun açılsın. Bak bu desteği seçen kuzucuklarım. Olmazsa da senden ötürü olmaz. O kadar söylüyorum. Şüpheleri, kaotik olayları, sınırlamaları, zorlamaları bırak. Kafanı karıştırma. Birazcık teşvik et. Naz yap. Cilvelen. Sakın eril enerji olma. Dişil enerji ol. Zaten bilinçaltında tek istediği şey sensin. Sana aşık. Zaten kaderinde o var. Nerede benim düğün kartım bile elimin altında. Akıllı davran. Tez vakitte senin olsun diyorum. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Hoşça kalın.